Herkese merhabalar, ben Tümay Solak. S M Let's Talk Everything isimli podcast'imin ikinci sezonun yeni bölümüne hoş geldiniz. Bölüme başlamadan önce ufak bir düzeltme yapmak istiyorum. Geçtiğimiz haftaki bölümü sekizinci bölüm olarak açıkladığım için bir bölüm önceye gidiyoruz ve ikinci sezonun yedinci bölümüne tekrar hoş geldiniz diyorum. Bu hafta geçtiğimiz aylarda okuduğum Risk Yönetimi, Riske Maruz Değer Kavram ve Uygulamalar ve Finansal Korunma Hedging isimli kitaplarda sözü edilen belirsizlikleri tanımlayabilmenin, ölçümleyebilmenin ve hatta korunabilmenin yöntemlerine yakından bakıyor olacağız. Hadi başlayalım. İlk olarak yazar Evren Bolgün ile Barış Akçay tarafından kaleme alınan Risk Yönetimi isimli kitaba dair notlarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Risk yönetimi o kadar geniş bir kavram ki ben sizlere finansal risk yönetimi alanından küçük bir kesitten bahsedeceğim. Hepimizin bildiği üzere bin dokuz yüz yetmişlerin ilk yarısında doğup gelişen pazar ekonomilerinin evrimini etkileyen en önemli kavramdır. Risk yönetimi zaman zaman artıp azalarak düzensiz dalgalanma sergi-, sergileyen istikrarlı ekonomik performansın nasıl sağlanıp korunacağı sorusuna yanıt aramaktadır. İşte bizim de tam da davamız ekonomik istikrar olarak özetlenebilmektedir. Günümüzde ekonomik büyümeyi sürdürülebilir kılmak büyük önem taşımaktadır. Bu hedefe ulaşmak için ise çok yönlü belirsizliğe rağmen rekabet gücünü bulunan sektörde yüksek tutmak gerekmektedir. Eğer belirsizlik kontrol edilemez ise bu durumda hedefler de kolaylıkla arkada kalabilecektir. Sırada yazar Kenan Terzioğlu tarafından kaleme alınan Riske Maruz Değer, Kavram ve Uygulamalar isimli kitaba dair notlarımı sizlerle paylaşıyor olacağım. bin dokuz yüz seksen yedi yılından itibaren günümüzde kadar geçen sürede dünya ekonomisinin birçok kriz ile karşı karşıya kaldığını görüyoruz. Birçok firma yaşanılan belirsizlikler içerisinde çeşitli risk yöntemlerini kullanarak yaşanılabilecek hasarın sınırlarını çizebilmekte ve kontrol altına alabilmektedir. Dünyada bu alanda özellikle de kredi ile operasyonel risklerin ölçümlemesi konusunda ciddi çalışmalar yapılmaktadır. Bugün ise piyasada risklerin ölçümlemesine en yakın olarak kullanılan yöntem riske maruz değer yöntemidir.
Bu yöntem ile bir kurumun finansal olarak taşıdığı portföyün faiz oranı, döviz kuru ve mal fiyatları şeklinde piyasa risk faktöründeki dalgalanmalardan dolayı yüzde doksan beş ile yüzde doksan dokuz oranlarında önceden belirlenen bir güven aralığında belirli bir sürede uğrayabileceği maksimum zarar tutarı hesaplanabilmektedir. Aynı zamanda stres testleri uygulanarak da farklı senaryolar çerçevesinde yaşanması olası durumları, boyutları tahmin edilmeye de çalışılmaktadır. En önemli ise bu senaryolar için kullanılan veri setlerine olan güvenin oluşabilmesidir. Güven duyabileceğiniz bir veri seti size kısa vadede daha gerçeğe yakın senaryolar hazırlamanıza yardımcı olabilecektir. Son olarak ise yazar Fabrizio Casaretto tarafından kaleme alınan Finansal Korunma Hedging isimli kitaba dair notlarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Firmalardaki temel riskler fiyat, kur, faiz ve ticari alanlarda meydana gelmektedir. Bu kitapta risk yönetimiyle ifade edilmek istenen konu ise hedging, yani düşen ve yükselen ürün ve veya hizmet fiyatları ve kurlardan dolayı oluşabilecek zarar etme riskine karşı korunma yöntemidir. Bunun için öncelikle bazı finansal araçlar konusunda bilgi sahibi olması gerekilmektedir. Bunlar vadeli kontratlar ve opsiyon sözleşmeleridir. Detaylarına çok girmemekle birlikte vadeli kontratlar fiziki mal karşılığında korunma amaçlı olarak yapılsa da opsiyon sözleşmeleri belli şartlarda ilgili kontratları satın alma hakkı veya satma hakkı üzerine kuruludur. Peki bu enstrümanları kullanırken nasıl bir strateji izlemeliyiz? Aslında tek bir doğru strateji yoktur. Ticari anlamda gerçekleştirdiğiniz faaliyete uygun enstrümanlar kullanılabilmektedir. Bu bazen satın alma hakkını satın almak veya satmak, bazen de satma hakkını satın almak veya almaktır. Satın alınanın veya satılan şeyler ile kıymetli madenler, metaller, tarım ürünleri, enerji ürünleri veya kurlar olabilmektedir. Bir örnek ile açıklamam gerekirse, enerji sektöründe yer alan ticari faaliyetler arasında toptan satış hakkı bulunan firmalar tezgah üstü piyasada, yani over the counter piyasalarda ya da vadeli işlem ve opsiyon piyasasında vadeli elektrik alım veya satım yapabilmektedir. Her piyasada olduğu gibi arz ve talebin buluştuğu yerde alım ve satım fiyatları da yer almaktadır. Firma başka bir firmaya vadeli elektrik sattığı durumda pozisyonu kısa, başka bir firmadan elektrik aldığı durumda ise pozisyonu uzun olarak isimlendirilebilmektedir.
Pozisyonu kapatmak istediğinde ise ya başka bir firmadan elektrik alacak veya satacak ya da piyasadan pozisyonunu kapatacaktır. Yapılan işlemler kar amacı ile yapıldığı varsayılırsa firma aldığı elektriği yüksek bir fiyattan, sattığı elektriği ise düşük bir fiyattan geri alarak pozisyonunu kapatmak isteyecektir. Bu durumda elektrik fiyatları hakkında bir öngörüde bulunması gerekmektedir. Çeşitli tahmin analizleri yer alsa da elektrik fiyatlarının değişiminden korunma yolları da mevcuttur. Elektrik fiyatları ile yapılan analizlerde dolar ile pozitif yönde bir korelasyon olduğu sonucuna genellikle varılmaktadır. Bu şu anlama gelmektedir. Eğer firma uzun pozisyona girecek ise dolar satması, kısa pozisyona girecek ise de dolar alması gerekmektedir. Bu sayede firma her iki pozisyonda da olsa elektrik fiyatlarının dolar ile doğru orantılı artıp azaldığını bildiği için fiyat değişiminden dolayı büyük zararlara maruz kalmayacaktır. Umarım diğer örnekte olduğu gibi hedging işleminden neden yapıldığını ve nasıl bir etkisi olduğunu daha net açıklayabilmişimdir. Özetlemek gerekirse, her üç kitap içerisinde de sözü edilen aslında finansal risk yönetimi hem kavramları hem istatistiği hem de maddi kaynakları bir arada kullanabilme sanatıdır diyebiliriz. Evet, bu haftalık da benden bu kadar. Umarım sizler de benim kadar keyif alıyorsunuzdur. Yorumlarınız için bana mail atabilir veya LinkedIn üzerinden ulaşabilirsiniz. Gelecek hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.